Aleyküm arkadaşlar. Yine Mardin'den Şeyh Adnan Tatlı Dede'nin, Tatlı Dede'nin yanına geldik.
Daha önce de gelmiştik.
Öyle daha önce de gelmiştik onun kümesine.
Doğrudur.
Valla sizden de ondan da razı olsun. Valla biz girdik kuşların içine.
Sizden de.
Müsaade aldık. Öyle mi Aydın abi?
Evet.
Kendimize biz e, seçtiklerimizi aldık. Birkaç tane öyle kanadı ağıran vardı, gözü ağıran vardı. Onlar ona şimdilik kaldı. İnşallah bir dahaki sefere tedavi olurlar. Bir dahaki sefere gelip alırız. Öyle takım takım ayırdığımız kuşlarımız var.
Tekini de baba göster.
Adnan abi mesela böyle bu takımla böyle başlayayım. Abi sana sorayım.
Abi bu güzeldirler. Ee, uçurduk da hayvanlar güzeldirler. Uzun kaçıyorlar. Yani bol taklalıdır.
Evet.
Dabalıdırlar he. Yani eski kuşlardır bunlar.
Bunlar kaç sefer yapabilir Adnan abi?
O on beş yirmi baş yapıyorlar, yirmi beşe kadar çıkıyorlar.
on beş ile yirmi beş sefer arası yaptıkları olmuştur.
He, he, sefer yapıyorlar. Yavru daha fazla yapıyorlar.
Tak, yavruyken daha fazla yapıyorlar.
Daha fazla yapıyorlardı.
Yekalıklarında on beş ile yirmi beş sefer arası çalışabiliyor.
He. yirmi he, çalışıyorlar.
Abi yekalığında on beş sefer çalışabilse maşallah iyi kuşlardır.
Yok, güzel kuş.
Kuşlarımız elə güzeldir. Belə Mardin'in antika kuşlarından belə seçmece elə bir takım belə ayırmışız. Şeyhim bunlar sizin e, damızlıklarınızdan olan kuşlardır değil mi?
Evet, bunlar bizim damızlığımızdır. Eski kuşlar.
Eyvallah abi.
Yani bu elli yıllık kuşların damızlıklarıdır.
elli yıllık maşallah.
Evet. Yani karıştırmamışım ben.
Maşallah.
Bu kimseden de kuş getirmemişim.
Bu e, dumanlılar şeyhim.
Bunlar da e, miskilerdir, tepelilerdir. Bu da bol taklalıdır.
Evet.
He, kuyrukları çekiliyor.
Şeyhim bir de sen bunları bize özellikle al götür dedi.
on beş. Özel özel olarak size veriyorum. Kime veriyorsanız da uçursunlar.
Bunlar bol taklalı olanlardır.
Bol taklalıdır.
Bunlarda da metraj var mı?
İkisi de. Metrajı da var. Hepsi metrajlarıdır.
Böyle on beş yirmi metre.
Ay, daha fazla çıkıyorlar bunlar.
Bunlar daha fazla çıkıyorlar.
Daha fazla çıkıyorlar.
Maşallah abi jilet gibidirler.
He.
Daha tanıtımlarını dernekte de yapacağım. Vaktimiz kısıtlıdır.
He.
Ben elə üstten geçeceğim.
O
Maksat arkadaşlarım bizim akşam yayında. Maşallah. Abi hele baksana ya. Ey maşallah.
Maşallah hem de ne maşallah.
Ey maşallah. Abi böyle güzel de bir takım böyle gök, antika. Ee, bunlarla o gökbenekler aynıdırlar.
Aynı damızlıktılar.
Bunlar aynı damızlıktırlar.
Aynı damızlıktılar.
Ha, bunlar on beşten yirmi beş sefer çalışanlar
Daha fazla. Bunlar daha fazla yapıyorlar.
daha fazla yapıyorlar.
on beş yirmi daha fazlası yapıyorlar bunlar.
Hani on beş ile yirmi beş bir sefer arası baba.
He.
Ha, on beşten yirmi beş sefer arası bayağı iyi başlar yapıyorlar.
Vallahi bayağı başlar yapıyorlar. He. He. Yani güzel.
Maşallah. Şeyimiz çok güzeldirler ama maşallah. İnsan, insan elə görüyor, elə seviyor.
Antikadır baba, daha ne olsun ya. Valla Mardin'in tarihi kuşudur. O karton bir.
Ha. Şeyhim özellikle bu beyaz dişiyi bize verdin.
Evet.
Bununla bu Arap.
He.
Bu Arap herhalde açmış bir erkekti, uçmuş bir kuştu.
Bu eski açıktır. Eski damızlıktır bu.
Bu eski damızlıktır.
He.
Bu uçurtsuz mu uçurdunuz bunu?
Çok eski damızlıklar. Uçurmuşum ha, ben uçurmuşum.
Bu ne yapardı Adnan abi?
Vallahi e, bayağı taklalıdır, güzeldir. Damızlığa ben bırakmıştım.
Damızlığa bırakmıştın.
He, bunu damızlığa bırakmıştım ben. Top yaptım, toptan sonra yine uçurdum. Hayvan çok güzel yapıyor.
Bu da onun torunlarından sen dedin Araplardan gelmedir.
İnişi de he, onun Araplardandır.
Bu da Araplardan gelen bir beyazdır.
He, evet.
Bunları böyle bu şekil takım yapacağız.
Evet, takım yaptım.
Veya alanlar soyu bozulmasın diye sen dedin bu şekil yapın.
Yok yok yok, bozulmasın.
Biz de öyle bu şekle tabi olduk.
Aynen, aynen öyle.
Uydu bize. Eyvallah abim. Bu takımı da böyle kanatları.
Abi daha bunlar daha delidir ha, ne kuşlar var.
Böyle burada güzel elə saz kanat. Böyle biz saz kanat diyor. Kanatlarıyla aradan beyaz ile perçemli ağzı mağzı ile çok güzel.
Ya vallahi ben bu kuşları görüyorum, benim içimdeki içim eriyor ya.
Şeyhim bu takımımız bunlar bunlardan beyaz geliyor mu?
He.
Bunlarda kanatlarında kafalarında beyaz var.
Bunlardan beyazlık var.
Bunlarda beyazlık var.
Evet, bundan beyazlık var hayvanlar.
Bunlardan beyaz gelenler mi iyidir? Bu şekil gelenler mi iyidir şeyhim?
İkisi de güzeldirler.
İkisi de güzeldirler.
Yani beyaz da alsa güzeldir, kuyrukları çekilince daha güzel çıkıyorlar.
Bunlar e, serttirler, yuvarlamaları serttir.
Evet serttir, evet serttirler.
Kuyrukları ondan bunların alınması lazım yavruyken.
Aynen öyle. Doğrudur, he.
Sığa girdiklerinde kuyruklarının alınması lazım.
Doğru, doğrudur.
Çok taklalı olduğundan dolayı mıdır?
Bol taklalıdırlar çok.
Eyvallah abim. Eyvallah, onlar da öyle bol taklalı. Ey maşallah. Kuşa bak. Ne güzel bir kuştur. Ay. Hele dişi.
Kim götürse ikisi de uçurabilir.
Bu ikisini.
Evet, ikisi de uçurabilir.
Yazıktır abi, insan bunları uçurur mu ya uşağımız hele bir?
Ha, bu inan ki uçursun, kime veriyorsan. Bak bu ben açmışım.
Dişi he?
Bir, evet, bir metre iniyor, çok güzel çıkıyor.
Maşallah.
He, kim getiriyorsa uçursun.
Ben de çok çok beğendim takımı.
Allah bir peki abi.
Bu erkekte hafif bir eser geçirmiş sanki. Eyvallah. Bu erkek eser mi geçirmiş Aydın abi?
Benim gibi de kameramancı yok abi, hem kamera tutuyor hem kuş yakalıyor.
Şimdi kuşu kesiyor, damızlığa ayırıyor.
He. Yok bu eser geçirmiş değil mi?
He, biraz geçirmişim.
Bu yavruyken mi geçirdi bu?
He, çok yavruyken.
Yavruyken geçirmiş.
He, ama yumurta yavru çıkarıyor bu.
Bunu yumurta yavruya sağlam. Bu dişi uçurabilirler.
He, sağlam. İkisi de uçurabilir. Bu da uçurabilir.
Bu haline.
Aynen bu haliyle de uçursunlar.
Ee, yazıktır abi, bunda hafif bir eser var.
He, yazıktır ama uçursunlar.
Eyvallah abim.
Uçursunlar, görsünler.
Gel hele son kartona.
Ee, gelelim bu antika kuşlara. Aydın abi bu
Dişisi.
e, ben diyeyim Aydın abi.
Kartonları onların üstüne indir.
Adnan abi bu açık miskileriniz nedir bunlar?
Ha abi. Abi ikisi de e, çok güzeldiler. Bu serttir hayvan.
Bu.
Bu he, bu da serttir. İkisi de açmışım, ikisi de damızlığa bırakmışım.
İkisi de uçmuş oynamış kuşlarındır.
Aynen ikisi de açıktır. İkisi de tepresen tavandan inemiyor.
Evet.
İkisi de.
Bu açıklar Mardin'in eski kuşları mıdır?
Eski kuşlardandır bunlar.
Evet.
İkisi de eskidir.
Bunlar kaç yılı var soyları sizde? Şey, bak.
Vallahi bayağı var. Ben sana desem elliden daha fazladan var.
Babadan kalma.
Ha bunlar elliden daha fazla, bunlar babadan.
Babası benim dostumdur.
Ha babası, babadan kalmadı.
He.
Ha bu dişi de yumurta var affedersiniz kasasında.
Benimki babamda kal.
Eyvallah. Arkadaşlar bir takım da öyle Miro öyle şey yaptık. Baktık öyle Miro bir takım öyle güzel bir takım Miro vardır.
Çeşit olsun.
Dedik öyle bunlar da içinde olsun, bazen seven arkadaşlarımız oluyor, isteyenler oluyor.
Çeşit olsun, renk olsun.
Gaya bir takım da Miro'muz içinde olsun.
Baba, kuşlarımız bitti mi? Daha burada daha var.
Evet, şimdi kuşlarımız hepsi var.
Hangisini göstererek hangisini göstermiyor şimdi.
Mesela bu Morseliler, Aydın abi özellikle
Bunlar çok eski soy, güzel soydur abi.
çok eski soydurlar. Bunları bildiği, tanıdığı kuşlardır.
Bizim bir merhum arkadaşımızın kuşları.
Merhum bir arkadaşımızın kuşlarıdır. Bunların ikisi bu morseliler dişidir.
Onlara lakabı Ecevit'tir abi.
Bunların lakapları Ecevit'tir.
Ecevit, Ecevit abi.
He, bu morseliler. Bunlar olan morseliydi, biz çakmaklıydı.
Bu açıktır.
Bu açıktır.
Çakmaklı
Uçurabilirler. He.
Bunu uçurabilirler.
Uçurabilir.
Arap Çaylan Marsali'dir mesela.
İnişi güzeldir. Daballıdır. Çok güzel çıkıyor.
Çok güzel de çıkıyor bu.
Aynen çok güzel.
Maşallah.
He, uçursun.
Eyvallah abi, emeğine sağlık olsun.
Gençtir daha.
Böyle buradan böyle güzel bir takalı dişi var.
Bu da hayvan güzeldir. Damızlığa bırakmışım bu hayvanı.
Kanatlarını kesin damızlığa bıraktın. Bu miski dişi ne kadar güzel duruyor burada. Buranın içinde.
Bu da siyahlardan geçiyor.
Hasan bir tak Hasan.
Eski kuşlardan.
Siyahlardan gelmedir bu.
Siyah patlıcanlardan geliyor.
He, buna ben böyle güzel bir erkek var içinde. Çok güzel bir mavi erkek var. Ben düşüncem bu ikisini eşlemektir. Abi bu mavi erkeği de ben çok beğenmişim. Böyle antika bir kuştur. Böyle maşallah.
Zaten bu büyük damızlıklarıdır.
He, görürsen. Jilet gibidir maşallah.
İkisi gidiyor.
He, bu ikisi işte ben dedim ya.
Heh.
Bu ikisini böyle takım düşündüğüm bir takımdır. Çok güzel bir takımdır.
Maşallah.
Bunlar nesilleri bir midir?
Aynen.
Nesilleri birdir. Bunlar çok güzel yavru verirler Allah'ın izniyle. Muazzam bir takımdır. Kapat. Evet arkadaşlar, geri kalanı da artık devamlı size dernekte göstereyim.
Burada biraz göster.
Güzel ile perçemli Arap erkeğimiz var maşallah. Sökük, açmış bir erkektir. Bu da o Araplarla bir midir?
Aynen Araplarla.
Baba, o kenkülü erkekle perçemli mavi erkeğimizi de gösterir misin?
Arapla benziyor.
Tamam.
Gerçi kuşları hepsini yani göster, hatta hepsi hepsi aynıdır, birdir.
Kuşlar zaten hep birbirlerinin soylarıdır şeyhimiz. Baksana. Hepsi birbirlerinin soylarıdır.
Hani abi bu Mardin'in, ben isteyen bu Mardin'in bu tarihi kuşlarını yayındaki abilerimizin de bizi izleyen abi kardeşlerimizin, ailemizin de herkesin görmesini isteyen abi.
Evet. Diğer bir güzel bir kümesimiz daha var. Oraya gideceğiz. Vakit kısıtlıdır. Tüm camiaya selam olsun.
Abi Mardin'de kuş bitmez. Mardin'in antika tarihi kuşlarından sağ olsun Şeyh Adnan Tatlı Dede abimiz bizi kırmadı. Daha önceden de yanına gelmiştik. Allah var kuşlarında da memnuniyet aldım ben sana. Ben sana onu da e, belirteyim.
Sağ ol. İn hayrını gör.
Bu kuşlarımız bu akşam YouTube'da Emin Yaşıcan'ın Mezat kanalında yayındayız.
İn hayrını görsünler.
Gördüğünüz gibi abi antika bir yerdeyiz.
Eski bir konaktır, konaktır.
Böyle bir konağı gördüğünüz gibi abimiz e, abimiz bu konağı sadece güvercinlere ayırmış abi.
İşte böyle. Böyle de gelebilirsin böyle.
Abi hiç içeriye girmemize gerek yoktur.
Eski şey.
Vakit kısıtlıdır.
Yayınımızı kapatalım.
Aynen. Tüm camia selam olsun. Akşam bizi beklemede kalsınlar arkadaşlar.